Şu an dört yüz on beş tane firma ile çalışıyoruz. Bunlar ama büyük segment firma. Tabii ki bu bine doğru gidebilir, iki bine doğru gidebilir. Yazılım ekibini o kadar büyütemeyebiliriz, büyütmemeliyiz de. Biz de bir operasyon ekibi kurduk. Zaten şu an altı kişilik bir operasyon ekibimiz var ama ilk gelen ticket'ları onlar hızlı bir şekilde destek oluyorlar ama bir de Batman Robin dediğimiz bir sistem var. Yani iki yazılımcı bu hafta sadece gelen ticket'larla ilgileniyor. Diyelim ki ilk tarafta operasyon ekibinin çözemeyeceği ya da biraz daha teknik bilgi gerektiren bir şey varsa direkt o Batman Robin ekibi devreye giriyor ve direkt, e, firmalarla toplantılar yapıyorlar. Hemen bir Zoom call ya da işte neyse, neyse problem hemen orada çözüyor ya da sorusu neyse hızlı bir şekilde cevaplıyorlar.
Uzun zamandır karşılaştığım en güzel müşteri deneyimlerinden bir tanesi oldu Batman Robin tarafı. Bu senin Craftgate'de ilk defa deneyimlediğin bir şey miydi yoksa başka firma geçmişten gelen tecrübe?
Evet. Yok, geçmişten, geçmişten gelen, evet. Biz
Aslında operasyonel mükemmelliğe doğru geçmiş tecrübelerinle beraber gidiyor.
bravo. Zaten Semiramis yine güzel bir yere geldik. Hani beş altı kişi bir araya geldiğimizde o Tuckman model var ya, Tuckman model ya da nasıl deniyorsa.
Hı hı.
Önce bir form oluşturuyoruz. Forming fazı. İkinci faz ne? Storming. Yani bir şey yapacağız. Herkesin bir geçmiş bilgisi, birikimi, egosu var. Öyle yapalım, böyle yapalım. Herkes bir şey söylüyor. Üçüncü faz norming fazı. Konsensus sağlandığı, kararların alındığı faz. Dördüncü fazsa asıl işin yapıldığı performing fazı. Şimdi birbirini huyunu suyunu iyi tanıyan ekipler performing fazında direkt iş üretmeye başlıyor. Bizi bence farklı kılan şeylerden biri de bu. Uzun yıllardır beraber çalışıyoruz ekiple. Bizden turnover yok, giden yok. Yani yıllardır beraber kenetlenmiş bir şekilde çalıştığımız için biz performing fazındaki bir ekibiz.